Sınav alanlarına göre birinci olan adaylarımız şu şekilde. Temel Yeterlilik Testi birincimiz Süleyman Mete GENÇ, Özel Mersin Elit Koleji Fen Lisesi, Mersin. Alan Yeterlilik Testi birincilerimiz: Eşit ağırlık alanında Berra KURUŞ, Galatasaray Üniversitesi Galatasaray Lisesi, İstanbul. Sayısal alanda Arda TAŞDEMİR, Cemil Meriç Fen Lisesi, Elazığ. Sözel alanında Fatih Emre DÜZCAN, Özel Rize Bahçeşehir Koleji Anadolu Lisesi, Rize. Yabancı Dil Testi birincilerimiz: Almanca'da Sevgi KIRMIZIBEKMEZ, Kabataş Erkek Lisesi, İstanbul. Arapça alanında Yusuf Salih ORHAN, Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi, İstanbul. Fransızca alanında Yunus Emre AYDOĞAN, Çapa Fen Lisesi, İstanbul. İngilizce alanında Mehmet Alp GÜNEŞ, İstanbul Atatürk Fen Lisesi, İstanbul. Rusça alanında Safiye YAŞAR, Ayrancı Anadolu Lisesi, Ankara. Şampiyonlarımızı tekrar tekrar tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyorum.